Altay Mahallesi Kutlutaş bloklarında bir artı bir satlık dairemiz. Hemen Hafize Özel Ortaokulumuz var. Burada güzel bir parkımız var. Hemen karşıda alışveriş merkezi. Yine burada banka, Akbank var. Bankamatikler var. Dolmuş güzergahı. Otobüs güzergahı. Küçük bir iş merkezimiz var. Metroya da çok yakın. bir iki metroya. Bankamatiklerimiz var. Ana cadde üzerinde otobüs dolmuş güzergahı, metro bir iki yakın. Küçük bir alışveriş merkezimiz var. Akbank var. Dairemiz hemen burada. Ortadaki kırmızı blok. bir artı bir bir yaşlı amcamız var. Kiracı olarak da kalmaya kalmak istiyor.